Merhaba arkadaşlar. 29 Nisan Şanlıurfa yarış tahminleriyle beraberiz. Urfa'da 7 yarışlık bir yarış programı var. Arkadaşlar çok birbirinden zor 7 yarış var, onu söyleyeyim. Gerçekten çok zor gözüküyor. Altılı çok para verir gibi gözüküyor. Onu kesinlikle söyleyeyim arkadaşlar. Yani hepsi favori gelse, dünkü Diyarbakır altılısı 760 milyon veriyorsa Urfa'da hepsi banko gelse de bu altılı milyar verir. Çünkü çok zor bir altılı. Yani gerçekten zorlu bir yarış günü Urfa için. Altılı ganyan saat 17'de başlıyor arkadaşlar. 19'da, özür diliyorum. Günün birinci koşusu 7'li plasenin birinci ayağı saat 18.30'da başlıyor. Günün birinci koşusu arkadaşlar 7'li plase için ben 5 numara Rutbar'ın bu yarışa yeterli geleceğini düşünüyorum. Yani Rutbar çıktığı gibi bitirir diye düşünüyorum arkadaşlar. 7'li plase için bence yeterlidir Rutbar. Tabi siz kendiniz tuttuğunuz atlar varsa yazın. Ben 7'li plaseye bir 5 numara Rutbar diyorum arkadaşlar. Gelelim altılı ganyan günün ikinci koşusuyla saat 19'da başlıyor. Handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum bir yarışı. Arkadaşlar bana göre zor bir yarış. Ben her zaman tabii şunu söyleyeyim diyorum, yani tamamen kendi bildiklerimi size aktarmıyorum arkadaşlar. Saha içerisindeki arkadaşlardan aldığımız bilgileri, duyumları tamamen birleştirip sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Siz kendi tuttuklarınızı mutlaka ve mutlaka yazın. Hani olur da bizim verdiğimiz, önerdiğimiz atlardan tutmadığınız bir at varsa çıkarın yani. Ama dediğim gibi hani arkadaşların ortak oyunu yani paylaşıyoruz.
Her ne kadar ben paylaşıyorsam da perde arkasında arkadaşlar vardır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yardımcı, Allah razı olsun olan birçok değerli dostumuz, arkadaşımız vardır. Gelelim altılı ganyana, günün ikinci koşusuyla başlıyor. Dediğim gibi handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum bir yarışı. Zor bir yarış arkadaşlar. Şimdi yarışa baktığın zaman 1 numara Dumrul, 3 numara Koşan Aslan yarışı çok aşırı derece süratli götürürler. Yani yarış önünde çok çok aşırı süratli gidecek. Ben bu yarışta son yarışlarında çok güzel bir performans sergileyen 6 numara Tilki Andere ya benim birinci atım. Geçen hafta burada koşup rahat bir yarış yapan 9 numara Elit Tay, ikinci şans verdiğimiz safkan. 1 numara Dumrul, Koşan Aslan'dan sıyrılabilirse bitirebilir arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok süratli gideceği için yarış durabilirler bu safkanlar ama 1 numara Dumrul Koşan Aslan'dan sıyrılabilirse bitirebilir. Ve son olarak 5 numara Sabır Bey diyorum. Bu mesafelerde iyi yarışlar yapıyor. Gününde olduğu zaman bu safkanlara gücü yeter. 5 numara Sabır Bey diyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı günün üçüncü koşusu saat 19.30'da başlıyor. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kum bir yarışı. Arkadaşlar, ben bu yarışta 5 numara Çakal Junior günün alternatif bir teki olarak öneriyorum. Yani alternatif bir tekimizdir. Rakip olarak 5 numara Doğu Bey, 8 numara Cape Cunning ve 12 numara Lord of Tiron diyorum arkadaşlar. Tabi tuttuklarınızı mutlaka yazın. 5 numara Çakal Junior benim alternatif bir tekimizdir arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağı saat 20'de başlıyor. Şart 4, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400, 1200 metre mesafeli bir yarışı. Günün bize göre en zor yarışı budur arkadaşlar. Gerçekten zor bir yarış. Koşan safkanların hepsinin çok süratli olması, çıktığı gibi bitirebilirler. Bunların hepsi durabilir. Yani hani kısa mesafenin çok süratli atları var arkadaşlar.
Nisanur Hatırası ısrarla gider. Pamukkale ısrarla gider baktığımız zaman. Articulo Mortis gidiyor. Konkret gidiyor. Yani çok çok süratli geçecek bu yarış. Zor bir yarıştır. Ben bu yarışta ilk şansı 10 numara Nisanur Hatırası. İkinci şansı 8 numara Bülent. Sırasıyla 5 numara Baba Nuyasuhi, 1 numara Secret Soul, 4 numara Articulo Mortis ve son olarak 2 numara Concrete diyorum. Zor bir yarış arkadaşlar. Tuttuklarınızı mutlaka ve mutlaka yazın. Ferit Yardımcı yarın onu da aktarayım sizlere. Raporlu olduğundan dolayı yarın at binemeyecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. <coughs> Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Şart 3, Yamak 2, 4 ve yukarı Arapların 1700 metre kum bir yarışıdır. Günün bana göre ağır EPG'si bu yarışta çıkar arkadaşlar. Yani baktığımız zaman tahmin ediyorum ki günün ağır EPG'si bu yarışta olur. Ama ben bu yarışta yani ilk şansı önde boş kovalayan olmadığı için boş kalacağını düşündüğümüz ve istediği tempoyu rahatlıkla kurabileceğini düşündüğümüz 1 numara ilk şansı Anadolu gücüne veriyorum. İkinci şansı 7 numara Yaramaz Salih. Üçüncü şansı 3 numara Kalemer ve son olarak 4 numara Oğlum Benim diyorum arkadaşlar. Bu safkanları beraber değerlendirelim. Dediğim gibi yani tahminimce Kalemer ağır favori çıkacak. Tabi ben ilk şansı 1 numara Anadolu gücüne veriyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu Handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kum bir yarışı. Bu yarış da günün zor yarışlarından biridir arkadaşlar. Yani baktığımız zaman hepsi birbirine denk atlar koşuyor. Ben bu yarışta ilk şansı 8 numara Son of Victory diyorum arkadaşlar. İkinci şansı geçen Diyarbakır yarışında startta oyalanmasına nazaran sondaki etkili sprintiyle gelen 9 numara Apollonia diyorum. Yani iyi bir sağlıklı çıkış yaparsa çok farklı koşacaktır. Sırasıyla üçüncü şansı 5 numara Desert Fire, 7 numara Anereka ve son olarak 11 numara Blue Wind diyorum arkadaşlar. Bu safkanları beraber değerlendirelim. Altılı Ganyan'ın son ayağı Maiden, bölünen Maiden'in ikinci kısmı.
3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli bir yarışı. Bu yarışta bankomuz bu yarıştadır arkadaşlar. Yani daha doğrusu önceden de doğuya geldiğinden beri çok büyük gözle bakılan, çok iyi bir arkadaşımızda, işi iyi bilen bir arkadaşımızda olan bir safkandır. Yani gerek sahip olarak gerek seyis olarak işi çok iyi bilen bir arkadaşımızdadır. 7 numara Lord of Black'i günün bankosu olarak öneriyorum. Hani safkana farklı bir gözle bakılıyor. Tam yani 5 dakika önce yine görüştüm. Tam istediği düzeyde değil ama safkan bir maiden atı değildir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. 7 numara Lord of Black günün bankosu olarak öneriyorum. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.